Herkese selam. Yine teknik bir sorunla karşı karşıyayız. En son baskı balatamın bozulduğundan, debriyajımın kırıldığından bahsetmiştim size. Sorunu çözmüştük. Biraz uzun sürmüştü. Biraz da masraflı olmuştu. Yaklaşık 21.000 TL harcamıştım. Bu sefer de başka bir sorun var. Kontağım hemen almıyor. Yani istediğim şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Yani anahtarı takıyorum. Böyle bazen oturmuyor, çeviremiyorsun. Takılıp kalıyor. Ben bunu böyle kullandım. Yaklaşık 2 ay falan kullandım. Yani birkaç dakika falan geçmiyor. Deniyorsun, düzeliyor falan. Direksiyonu kilitlenince direksiyonu kilidini açıyorsun, düzeliyor. Tamirciye gittim. Bu Tekirdağ tatile gittiğimde Anahtarcı Erkan'a gittim. Yeni sanayide, Tekirdağ merkezde. Anahtarcı Erkan abi anahtarı aldı, koltuğa oturdu. Adam her çevirişinde kontak aldı. Her çevirişinde. İstisnasız. Adam artık şov yapmaya başladı. Anahtarı ters çevirip tekrar takıyor falan. Sonra bana dedi ki İbrahim dedi, başlangıçta dedi bir sertliğin var dedi. O sertliği aşman lazım. Düşündüm böyle. Ya dedim bu acaba sadece anahtarla mı ilgili yoksa anahtarcı Erkan bana böyle bir gelişim üstüne bir yorum mu yaptı? Bunu çok merak ediyorum. Aklıma takılıp kaldı. Siz de bunu düşünün. Başlangıçta bir sertliğiniz olabilir ama bunu aşmanız gerekiyor. Sonuç olarak anahtarı yaptım. Yine aynı devam.